Ayetullah Ali Hamenei, kimi için İslam devriminin muhafızı, kimi için otoriter bir lider figürü. Ama kuşkusuz, Orta Doğu'nun son 40 yılını şekillendiren en güçlü ve etkili isimlerden biri. İran'ın ruhani lideri olarak ülkenin hem görünmez hem de görünür eli olan Hamenei'nin hikayesi, sadece bir şahsın değil, bir rejimin, bir ideolojinin ve bir halkın kaderinin hikayesidir. Seyyid Ali Hosseini Hamenei, 17 Temmuz 1939'da Meşhed kentinde doğdu. Babası Ayetullah Seyyid Cevat Hamenei, dindar ve saygın bir Şii alimiydi. Bu ortamda büyüyen Hamenei, çocuk yaşlardan itibaren dini eğitime yöneldi. Meşhed, Kum ve Necef'te medrese eğitimi aldı. Fıkıh, kelam, hadis gibi klasik İslam bilimlerinde yetkinlik kazandı. Ayetullah Ruhullah Humeyni'nin fikirlerinden derinden etkilendi. Genç yaşta hem dini ilimlere hakim bir müçtehit, hem de siyasi bir entelektüel kimlik kazandı. 1960'lı ve 70'li yıllar, İran'da Şah rejiminin baskıcı yönetimiyle anılırken, Hamenei bu dönemde Humeyni çizgisinde aktif bir muhalif haline geldi. Vaazlarında rejimi eleştirdi. Gizli dini toplantılar düzenledi. Devrimci risaleler yazdı. Bu faaliyetleri nedeniyle birkaç kez tutuklandı. Hapis yattı ve sürgüne gönderildi. Ancak hiçbir zaman geri adım atmadı. İnanç ve direniş onun temel karakter özellikleriydi. 1979'da Humeyni önderliğinde gerçekleşen İran İslam Devrimi, Hamenei ve arkadaşlarının yıllar süren mücadelesinin sonucuydu. Şah devrildi, monarşi yıkıldı. Yerine İran İslam Cumhuriyeti kuruldu. Hamenei, devrim sonrası hızla yükseldi. Devrimci Savunma Konseyi üyeliği, İran İslam Cumhuriyeti Partisi'nde liderlik, Devrim Muhafızları ile yakın temas. 1981 yılında Humeyni'nin gözetiminde Cumhurbaşkanı yardımcılığına, ardından aynı yıl bombalı bir suikast girişiminden sağ kurtulduktan sonra İran Cumhurbaşkanı oldu. Ali Hamenei, 1981 ile 1989 yılları arasında iki dönem boyunca İran'ın Cumhurbaşkanı olarak görev yaptı. Bu dönem oldukça zorlu bir süreçti. İran-Irak Savaşı tüm hızıyla devam ediyordu. Ekonomi çökmüş, iç karışıklıklar artmıştı. Hamenei, dış politikada devrimci ideolojiyi korurken aynı zamanda pragmatik adımlar da attı. Saddam Hüseyin'e karşı İran'ı savundu. Ulusal birlik çağrıları yaptı. Aynı zamanda Batı'ya karşı duruşunu sürdürdü. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e karşı net bir söylem geliştirdi. 1989'da Ayetullah Humeyni'nin vefatının ardından İran Anayasası'nda yapılan değişiklikle dini liderlik makamına geçiş için en yüksek derecede dini otorite şartı esnetildi.
Ve Meclis-i Kobregan, Uzmanlar Meclisi, kararıyla Ali Hamenei, İran'ın ikinci dini lideri, rehber, seçildi. Bu adım, siyasi tecrübesi ve Hümeyni'ye olan sadakatiyle şekillendi. Bu andan itibaren Hamenei, İran'da yargıdan medyaya, ordudan dış politikaya kadar her alanda en üst düzey karar merci haline geldi. Ali Hamenei, devrimci ruhu koruma adına İran siyasetinde güçlü bir denge unsuru oldu. Muhafazakar yapının baş koruyucusu, reformist hareketlerin dengeleyicisi, yargı ve güvenlik kurumlarının yönlendiricisi oldu. Cumhurbaşkanları değişse de, Haşimi Rafsancani, Hatemi, Ahmedinejad, Ruhani, Reisi, gerçek siyasi denge her zaman rehberin ofisinde şekillendi. Medya, eğitim, kültür politikaları doğrudan veya dolaylı olarak onun çerçevesine göre yönlendirildi. Hamenei'nin dış politika vizyonu birkaç ana ilkeye dayanır. Amerika Birleşik Devletleri karşıtlığı ve emperyalizme direniş. Filistin davasının savunulması. İslami ümmetin birliği. Şii dünyasının liderliği. Bu doğrultuda Suriye'de Esad rejimine destek verildi. Lübnan'da Hizbullah, Yemen'de Husiler ve Irak'ta Şii milisler desteklendi. İran böylece bölgede bir direniş ekseni oluşturdu. Hamenei, bu stratejiyi hem dini hem siyasi bir görev olarak gördü. İran'ın nükleer programı, Hamenei döneminin en çalkantılı meselelerinden biri oldu. Barışçıl amaçlı olduğunu savunsa da, Batı bu programdan rahatsızlık duydu. 2015'te imzalanan nükleer anlaşma, ÖKPOA ile bir yumuşama sağlandı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın 2018'de anlaşmadan çekilmesiyle yaptırımlar geri geldi. Hamenei, her seferinde İran halkına direniş, sabır ve bağımsızlık çağrısında bulundu. Ona göre Batı'nın güvenliği yoktu. İran kendi kaderini kendi belirlemeliydi. Hamenei, 30 yılı aşkın liderliği boyunca birçok iç krizle de karşı karşıya kaldı. 2009'daki Yeşil Hareket protestoları, 2017-2019 halk ayaklanmaları, kadın hakları, özgürlük talepleri ve başörtüsü yasaları, genç nüfusun reform talepleri. Ancak Hamenei, her defasında rejimi savundu. Ona göre İran, Batı'nın dayattığı sözde özgürlük değil, İslam'ın adalet anlayışına uygun bir sistemle yönetilmeliydi. Ali Hamenei'nin liderliği, sadece siyasi değil, aynı zamanda ideolojik ve kültürel bir liderliktir. Küçük Mavi Elmas savunucularına göre, İslam devriminin ruhunu yaşatan, İran'ı batıya boyun eğmeden ayakta tutan bir lider.
Rejimi katılaştıran, özgürlükleri kısıtlayan, muhalefeti bastıran bir figür. Ama kesin olan şu: Hamenei, İran'ın modern tarihinde en uzun süre görevde kalan, en etkili ve yön belirleyici lideridir. Onun ardından İran'ın ne yöne evrileceği, tüm Orta Doğu'yu etkileyecektir. Ayetullah Ali Hamenei, devrimin çocuğu, rejimin bekçisi, halkı için hem baba hem lider olan bir figür. Onun hayatı, inanç, direnç, ideoloji ve güç dengesinin benzersiz bir yansımasıdır. Videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizce Hamenei'nin İran üzerindeki en büyük etkisi neydi? Yorumlarınızı bekliyoruz.